Merhabalar, Can Eken, Ankara'dan geliyorum. Burayı seçmemin sebebi daha çok okulun öğretmenlerinin ve şehrin güzelliği. Açıkçası Eskişehir benim için inanılmaz çağdaş, modern ve hoş bir yer. O yüzden Anadolu Üniversitesi'ni biraz da tercih ettim. Ankara'dan 5 arkadaşımla birlikte denemeye geldik. Umarım olur, çok istiyorum. İlk tercihim zaten. Buraya gelince şeyi öğrendim. Birinci olanı Venedik Bienali'ne gönderiyorlarmış. Bu da aşırı hoşuma gitti. Umarım ben olurum o. <laughs>
Merhabalar, ben Fulden Selli. Buraya yetenek sınavına girmek için Kütahya'dan geliyorum. Lise dönemimden beri Anadolu Üniversitesi'ne girmeyi hayal ediyorum. Bu sene birinci olanı Venedik Bienali'ne ve bunun dışında bir sürü ödül varmış ve bunları gerçekten çok istiyorum.
Adım Cemal, soyadım Açıkgöz. Güzel Sanatlar, Gaziantep Güzel Sanatlar Lisesi'nden geliyorum buraya. Burayı denememin amacı çünkü ilk önce şehir olarak çok gelişmiş bir şehir, çok açık görüşlü bir şehir, çok gelişmiş bir şehir. Bu yüzden buraya geldim ve hocalarım falan kesinlikle burayı çok tavsiye ettiler. Ben Antep'ten geldiğim için fazla bir bilgim yok ama buraya geldiğimde öğrendim ki birincilere Venedik'e götürüyorlarmış ve 5000 TL ödül varmış. İnşallah kazanırım. Yani birinci olabilirim inşallah. Öyle fazla özgüvenli konuşmak istemiyorum ama sözle değil icraatla gösteririm inşallah.
İsmim Beyza Gül, Eskişehirliyim. Anadolu Üniversitesi'ni çok seviyorum. O yüzden de dedim başka yerlere gitmeme gerek yok. Güzel bir üniversite var burada. Başarı ödüllerini de öğrendim. İtalya'ya gitmeyi de istiyorum.
İlhan Barışgül, Balıkesir'den geliyorum. Şehir çok güzel, kampüs çok güzel, okul başarılı. İlgimizi çekiyor tabii. Kazanabilirsem çok mutlu olacağım. Venedik Bienalini bugün öğrendim az önce. Çok heyecanlandırdı beni. Umarım Venedik'e gidebilirim.